Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugün biraz gezmeli bir video olacak. Fark ettiğiniz üzere dışarıdayım. Bir süredir video koyamıyorum. Aa, sebebi ülkede değilim. Amerika Birleşik Devletleri'ndeyim, Miami'deyim. Ee, arayı kapatmak adına buradan da birkaç video çekmek, göndermek istedim. Umarım aa, günler iyi geçiyordur. Aa, E-ticaretiniz boldur. Ee, kanaldaki içeriklerden yararlanabiliyorsunuzdur. Bugün hem böyle biraz gezmek hem de burada işle ilgili neler yaptım birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Bu videonun konusu Amerika'da fiziksel bir bankada nasıl banka hesabı açılır olsun madem öyle. Ee, bilmeyenler için söyleyeyim, ben Amerikan vatandaşı değilim. Bilin, ee, videoyu izleyen çoğumuzun olduğu üzere ben de Türkiye vatandaşıyım, Türk vatandaşıyım. Ee, Amerika'da şirketim var. Bunu zaten tahmin etmişsinizdir. Ee, bir corporation, L L C değil. Dolayısıyla bir vergi mükellefi. Ben burada hem kendi kişisel hesaplarımı hem de şirketin hesaplarını açtım diyebilirim. Ee, peki nasıl yaptım? Çok kolay oldu mu? Arkadaşlar açıkçası çok kolay olmadı. Ee, çünkü burada Türk pasaportunu sunduğunuz anda aslında birçok anti money laundering, işte bu kara paranın aklanması ile ilgili birçok regülasyon tetikliyorsunuz. Ee, Türkiye'nin de aa, malum sebeplerle ötürü <laughs> çok şey iyi bilinen bir ülke değil. Neyse çok detaya girmeyelim. Videonun konusu geçmesin. Aa, videoda görünüyor mu bilmiyorum. Tam çaprazımda arkamda bir Chase var. Aa, bakayım şöyle bir. Aa, görünmüyor galiba. Biraz küçük kalıyor. Neyse, normalde arkadaşlar ben geçen sene New York tarafına gittiğimde Chase'de bir kişisel hesap açmak istedim. Fakat mümkün olmadı. Açmadılar. Ee, birinci sebebi de aslında burada ikamet etmediğimi ileri sürmeleriydi. Bilmiyorum. Bankacılık regülasyonları sürekli değişiyor olabilir. Ee, umarım rüzgar çok rahatsız etmiyordur. Biraz şöyle geleyim. Neyse arkadaşlar, ben geçen sene New York'ta bayağı bir banka gezdim işin açıkçası. Wells Fargo'dan Chase'ine kadar, T D Bank'inden bilmem nesine kadar gezdim. Hiçbiri bana banka hesabı açmadı. Ee, ta ki Citibank'e girene kadar. Her nasılsa onlar beni turist olmama rağmen çok sorun etmeden banka hesabımı açtılar. E, bu sene ise de bambaşka bir hikaye oldu. Geçen sene ben Citi'de hesap açtıktan sonra açıkçası bir ay kadar Amerika'da kaldıktan sonra Türkiye'ye döndüm. Dolayısıyla başka bankalarla çok da uğraşmak istemedim Citi'de hesap açtıktan sonra. Ee, Türkiye'ye döndükten sonra, özür dilerim, Amerika'ya bu sene tekrar geldikten sonra bu sefer Chase ve Bank of America'da şansımı denedim. Ee, diyeceksiniz zaten Citi'de açmışsın, ne gerek vardı? Ee, var arkadaşlar, gerek oluyor işte. Yani ee, bir birçok sebebi olabilir yani. Ee, gerek oluyor ee, birden fazla bankayla çalışmanın. Ee, bu sefer arkadaşlar Chase ve Bank of America daha önce Citi'de banka hesabı açmamdan mütevellit pasaportum ve Citibank banka kartımı gördüğü anda hesap açtı. Bu hem benim kişisel hesaplarım hem de şirket hesaplarım için geçerli.
Bir diğer anekdot da şu olsun. Ben şu an Miami, Florida'dayım ama e, benim bu şirketlerin tamamı Wyoming'de. <laughs> Yani aslına bakarsanız arada bayağı bir mesafe var. Amerika Birleşik Devletleri biliyorsunuz eyaletlere bölünmüş durumda. Her birinin kendi eyalet içi kuralları, ayrı hukuk sistemi var. Ama ben e, bunun sorun olmadığını, şu an iki bin yirmi üç Nisan ayındayız. Hesapları Mart ayında açtım. E, sorun olmadığını söyleyebilirim. E, hiçbir sorun olmadan bu hesapları açtım. Wyoming Entity, Wyoming şirketine de e, Florida, Miami'den hesap açabiliyorsunuz. Geçen seneki New York'taki tecrübem artık geçerli değil. E, umarım yararlı bir video olmuştur. E, umarım işlerinizi geliştirir, buralara gelirsiniz, daha büyük işler yaparsınız. Ve umarım e, Payoneer, Wise ve benzeri diğer dijital bankacılık e, uygulamalarındaki limitasyonlarla bir şekilde bir yere kadar baş eder. Daha sonra buraya işlerinizi daha yerelleştirecek çözümlerle gelirsiniz ve bu videoda bir işe yarar umarım. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.